Kardeşler, kıyametle ilgili dediğimiz gibi bilgi vermek eğer Kur'an'dan ve hadisten kaynaklanmıyorsa iki tehlikeli sonuç çıkar ortaya. Birincisi, Allah adına konuşan bir insan var demektir. Peygamber aleyhisselam Efendimiz'e soruldu, ben de bu konuyu bilmiyorum dedi. Hoca efendiye soruluyor, yüz yirmi beş sene kaldı diyor. Sen nasıl olsa mezardayken gelip sana niye bu rakam yalandı demeyecekler. Allah'ın adına konuşma hakkı sadece peygambere aittir. Peygamber de bilmiyorum dedi. Hiçbir şekilde Müslüman peygamberin konuşmadığı bir konuda ağzını açıp konuşmaz. Bu çok yanlış bir iştir. Bu sadece meşhur olmak için menkıbe uydurmak, dedikodu yapmak, Müslümanların zihnini bulandırmak, çalışıp gayret edecek, daha vakıflar kuracak, camiler kuracak, hizmetler edecek, şeriatı ayağa kaldıracak, yatırımlar yapacak Müslümanları evine kapandırmak için yapılmış provokasyonluktur bu. Bu gizli bir düşmanlıktır İslam'a. Bir ikincisi, sen mesela bizim gençliğimizde hicretin bin dört yüzüncü senesinde kıyamet kopacak diye derler, saat de verirlerdi üstelik. İşte Hicri bin dört yüz oldu mu dünyanın sonu gelecek. bin dört yüz otuz bire geldik. otuz bir senedir hala kopamadı kıyamet. Ben o zamanki insanları böyle heyecanla konuşanları hatırlıyorum. Yani o kadar kat'i konuşuyorlardı ki hatta ve hatta Mehdi Aleyhisselam Kartal tarafından gelecek diye E beşin kenarından arazi aldıklarına şahidim. Orada onu karşılayacaklar diye. Sapıklık bu işte. Ne oldu şimdi? otuz seneden beri senin dediğin kıyamet kopmadı. bin dört yüz otuz birdeyim. Allah mı yalan konuştu? Peygamberi mi yalan konuştu? Bu serseri mi yalan konuştu şimdi? Yalanı kime mal edeceğiz? Kime mal edeceksin yalanı? Yani sen Allah adına söyledin ama. Kıyamet sizin gecekondu değil ki ben bu gecekonduyu filan tarihte yıkacağım diyorsun. Mülk Allah'ın. Kıyamet Allah'ın, cennet Allah'ın, hesabı yapan sen. Olmaz böyle bir şey. Müminler artık bunu nerede okudun? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den mi duydun? Demeyi bilmek zorundayız biz. Hala aynı şekilde işte filan tarihte kıyamet kopacak, şu kaldı, bu kaldı, şu şuna yanaştı, bu buna yanaştı. Bunlar tamamı batıl şeyler. Eğer birisi bilecek olsaydı bunu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bilirdi. O da ashab-ı kirama öğretirdi.